Merhaba arkadaşlar, kanalıma mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bu nefis atom kurabiyeleri yapacağız. Bunu mutlaka yapmanızı, denemenizi tavsiye ederim. Şimdi hadi gelin yapımına geçelim. Öncelikle kurabiyemizin iç harcını hazırlıyoruz. Bunun için 4 tane cevizi doğruyorum. 5-6 tane kuru kayısı, 5-6 tane incir, bir avuç kuru üzüm, bir tane rendelediğim elmanın içerisine bunları döküyorum. Üzerine 3 tatlı kaşığı toz şeker ilave edip hatta bir kaşık daha ilave edeceğim. Hepsini karıştırarak ocakta pişiriyorum. Pişirdim arkadaşlar. Elma suyunu salıp çektikten sonra yarım çay bardağı su ilave ettim. Onu da çektirdikten sonra meyvelerim güzelce yumuşadı. Şimdi içerisine bir çay kaşığı tarçın ekliyorum. Bu arzunuza kalmış. Azaltıp çoğaltabilirsiniz. İsterseniz hiç eklemeyebilirsiniz ama çok yakışıyor içine. Daha sonra bu soğumak için bir kenara bırakıyorum. Oda ısısındaki 150 gram tereyağımı karıştırma kabımın içerisine aldım. İçerisine bir yumurta ilave ediyorum. Bu yumurtanın beyazının bir kısmını tabağa ayırdım arkadaşlar. Bunu üstüne sürme, kurabiyelerimizi üstüne batırmak için fındıklarının yapışması sağlayacaktır bu. Daha sonra üzerine yarım çay bardağı pudra şekeri ilave ettim. Yarım çay bardağı yoğurt ekliyorum. Yarım çay bardağı da sıvı yağımı ilave edip şöyle malzemelerimi bir karıştırıyorum. Daha sonra yavaş yavaş un ekliyorum. Bir su bardağı unumun içerisine yarım paket kabartma tozu, bir paket vanilya ilave ettikten sonra eleyerek ekliyorum. Unumu yavaş yavaş ekliyorum aldırdıkça. İkinci bardak unumu da ilave ettikten sonra karıştırıyorum.
Hamurumdan ceviz büyüklüğünde aldıktan sonra masamın üzerinde şöyle elimin yardımıyla yuvarlak bir şekil vererek açıyorum. Daha sonra hazırladığım iç harcımdan bir tatlı kaşığı koyuyorum. Kenarlarını toparlayıp kapatıyorum. Burada çok aceleci davranmayın. İç harç hamuru seyrelttiği için bir anda ayrılabilir hamurunuz. Daha sonra şöyle yavaşça kaldırıp elimde de yuvarlayıp son şeklini veriyorum. Daha sonra ayırdığım yumurta akına sürüp kırılmış fındıklara batırarak tepsime koyuyorum. Bu işlemi tüm hamurum bitene kadar uyguluyorum. Ben bu ölçülerdeki malzemelerden 17 tane kurabiye elde ettim arkadaşlar. Açıklamalar kısmına tam ölçüleriyle malzemeleri yazacağım. Kullandığım bardak ölçüsü su bardağı 250 milim, çay bardağı 125 milimdir. Şimdi önceden ısıttığım 180 derece fırında pişmek üzere kurabiyelerimi koyuyorum. Kurabiyelerim fırından çıktı. Üzerine sıcakken birer tatlı kaşığı pekmez gezdiriyorum. Kurabiyelerimiz pişti arkadaşlar. Adı gibi tam atom kurabiye oldu. Çok nefisler. Şimdi bir tane bölüp göstermek istiyorum size. Eğer beğendiyseniz videolarımın devamı gelmesi için beğen tuşuna basmayı lütfen unutmayın. Kanalıma abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Bir dahaki videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.